Selam arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hmm, ne başlasak acaba? Destek potansiyeli olan karakterlerin serisine başladım ya. Aslında benim kafamda farklı karakterler daha vardı aslında ama ya geçenlerde şu Malzahar aklıma geldi. Yani düşününce çok güçlü bir destek olacakmış gibime geliyor. Ama Malzahar'ı hiç oynamadım. İlk kez <laughs> oynuyorum ve hani öyle pek fazla karşımda da Malzahar görmedim. İşin garip tarafı o. Ama yeteneklerini falan okudum ki az çok neler yapabileceğini biliyorum. Aa, N T.
Biz ebedi.
Vay, karşıda da enteresan şeyler <laughs> yaşanıyor. Rengar mı lan o? <laughs> Çalıdan niye nasıl atlıyor öyle? Hmm, şimdi bir şey, şu E'den sonra Q mevzusu var. Bu ona bir
Yüksel.
hı.
Pür dikkat seyret.
İkinci görüş bunu emrediyor.
E'den sonra Q. Hı, siz öyle yanın kavrulun. <laughs> Eyvah eyvah, ama mana mana yok.
Otur aşağı ve dinle.
Kaderin isteğine karşı gelme.
Hmm, Seraph Seraph. <clears throat> Seraph'ı da hiç oynamadım ama o da çok güçlü. Bir dakika.
Hareket halinde.
E sen öldün.
La la la.
İçlik iyi güzel ama fena gaz yapıyor.
La la la.
İkatiye çağırıyor.
Hmm. Yani anladığım kadarıyla E'yi geliştirmek lazım.
<laughs> Sen niye öldün? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu alalım çünkü <laughs> niye öldüğünü bilmiyorum. <laughs> Yani, eyvah eyvah. <laughs> Oraya bakmıyordum bile. Eyvah, geliyorum. Geliyorum. Hı, neyse. Şu E. E'yi eyvah be.
İkinci görüş bunu emrediyor.
Hmm. Bir dakika. Hı. Güzel. Çok güzel lan. Birdenbire seri <laughs> Eyvah eyvah. Malzahar main mi doğuyor yoksa? Lan ben bu karakteri sürekli oynarım. Güzel. Dönelim mi? İtelim ya. Ha? Böcekleri de bırakayım. Onu kaçırdık mı yoksa ya? Hmm. Hı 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 hı. Gel. Evet. Biraz şımardık galiba değil mi? Çünkü adam base'den döndü. Ama Mefe, Mefe. Vur oğlum. Çok güzel. Bunu da bunu da git al al al.
Ama mana ya, mana sıkıntı gerçekten de. Gözyaşı mı alsam? Hmm. Oh. Bir dakika. Ama senin canın yok ya. Ama alır mıyız? Alabiliriz. Niye almıyor? Şimdi bir büyü kullanıp E basınca diyor. Hı. Şaka yapıyorsun, onu nasıl ıskaladın?
Takımından biri katledildi.
<clears throat> Nasıl öyle oluyor? Bu bu kadar ölüp... A gerçi yedinci kilini de... Uuu. Ultim varsa at. Ultisi geliyor. Güzel. Yani ben o adamın o kadar kastığının farkında değilim gerçekten de ya. Ha, şimdi ultim var, evet. Lan. Bu ulti adama tıklanmıyormuş. Alan mı bırakılıyormuş ya? Allah Allah. Ve menzili kısaymış. Yetişemedim. Sen o işi geçeceksin. Sen o işi bir geçeceksin. Bu çok güçlü çünkü üstüme falan atlasa öldürebilir. Hmm. O ne lan öyle? Hmm. M F arkana baksaydın ki. Bir ona bir ona neden vuruyorsun? Güzel. Bunu atlayabilirsin. Atladın. Çok güzel. Aa. Hadi lan. Asist bile alamadım. Ehe.
Hı hı. Orada <clears throat> bir anlaşmazlık oldu. Nasıl diğerinden hiç asist bile alamamışım ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Rakip durdurulamıyor.
Ne diyorsun ya?
Kulen yerle bir oldu.
Hmm. Rengar.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Vursana. Hı. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Güzel güzel. Yani destek oynuyorken nişancıya karşı takas on numara bir takas. Rengar. Burada bir av var.
Pür dikkat seyret.
Sen mi avlan? Hı hı. Atla lan ona. Geliyorum geliyorum. Oo, bizim Vayne'in durumuna bak sen. Bizim Vayne. Ya. Sen o işi bir geçeceksin. Hı. Güzel. Şu kuleyi bir alamadık ya. Yanaşırsa öldürürüm zaten ya. Oralarda yalnız gezme. Dur geliyorum. Geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Hı.
Bir rakip katledildi.
Hı, hı, devam. Tamam, Riley de bitti. Her türlü ağır yara işimize gider ama yakmak için. Tamam, önce ağır yara. Neyse ben kassın bari, çok geri düşmüş. Hmm.
Bir rakip katledildi.
Oo. Gel. Gel Fizz, bu çok kasmış. Bunu bunun ayağına bir çelme takalım.
Buraya kadar.
Hmm, çık çık çık.
Kanı bozuk ahmaklar.
Buraya kadar mı? Hı hı.
Kaderin isteğine karşı gelme. Bir rakibi katlettin.
Hı. Güzel. Fizz nerede? Bu adam minyonlarla birlikte nereden gelmiş?
Kulen yerle bir oldu.
Güzel. Şunu alsın biri. Ejder. Ben o ara bir şey... Hah, döneyim ya, döneyim. Döneyim, totem yok üstünde zaten. Öf. Pis şov yapmaya girmiş oyuna. <laughs> Sorsan çok tank değil mi?
Bir rakip katledildi.
Hı. Hı hı, mana. Baron yaparmışız saatlerdir. Gir, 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 gir. Allah Allah. Orada tekti. Ölme lan. Neyse. Ya şu item bit bitseydi döndüğümde çok iyi olurdu ama yok, gayet iyi oyun bitirdik zaten. Bravo. Yani Malzahar hani <clears throat> Malzahar düşününce çok çok güçlü bir destek olurmuş gibiydi ama pratikte çok daha güçlü. <laughs> Ben bu kadar olacağını sanmıyordum. <clears throat> Yani Fizz'e vermezsek ayıp olur. Neyse, ilk oyunumuzda S sekiz aldık. Çok fazla öldüm falan ama yani bence bence değil. Ben büyük ihtimalle bu sezonda lig falan kazacak olursam <laughs> Malzahar destekte kasabilirim.
Öyle. Yani e, gerçekten de düşününce çok iyi bir destek olabilir. Hele mesela M F gibi ikimizin ulti kombosu bir kişiyi direkt oyundan düşürür. Ki takım için her zaman veya rakip için rakibin en güçlü karakterini oyundan düşürmek için gayet etkili. Susturu var, hasarı var, yakması var, dürtmesi var. Çok önemli bir kitle kontrolü var. Bilmiyorum hani önerir miyimi geçiyorum. Eğer ben bu sezon e, lig kasacak olursam destekte Malzahar'la kasarım büyük ihtimalle. Oynaması da çok zevkli. Yani gerçekten de ben kendimi hani destek main olarak adlandırırsam birçok destek oynadım ama Malzahar en tehlikelisi olabilir. Bilmiyorum, biraz daha oynamak lazım. Belki rakip çok güçsüzdü falan. <clears throat> Ama gerçekten de hani ben Malzahar'ı bilmiyorum. Şu an ilk kez oynadım. Biraz pratikli Malzahar'ı biraz öğrenince neler yapar, limitlerini öğrendikten sonra çok çok tehlikeli olur. Tek dezavantajı destekteyken e, işte geç kastığınız için hani o efektif etkiyi sağlayamayabilir ama şöyle bir tarafı var. altı olduktan sonra isterse adamlar on altı olsun, bir ultiyle bir kişiyi yani oyundan düşürebilirsiniz. Takımla birlikte oynayınca tabii. Ben çok beğendim. Yani evet, Malzahar'la lig kasılır. Ben kasarım. <laughs> Ben kasacağım. <laughs> Bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.